İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Olacak O Kadar televizyonu haber merkezinin hazırladığı haberleri izliyorsunuz.
Ekonomik sıkıntılar evin kapısını çaldıkça birileri de evin içindekilerini çalıyor sayın seyirciler.
Nasıl güzeldi değil mi film?
Ay hiç beğenmedim vallahi. O ne ayol öyle? Adam koca bankayı soydu, kimsenin ruhu duymadı. Yani hırsızın da sevimlisi mi olurmuş?
Ya sana da hiç yaranılmıyor. Dışarı çıkmıyoruz diye kızıyorsun. Bu sefer de filmi beğenmiyorsun sinemaya gidince.
Hayır yani beğenmek zorunda mıyım onu bilemedim ki.
Kapıyı sen mi açık bıraktın?
Yo. Sen çıktın en son.
Hayır, en son sen çıktın şekerim.
Ben mi çıktım?
Evet.
E ben kapıyı kapattım. Aa! Yoksa... Aa! Ah! Ah! Ay soyulduk, soyulduk.
Yahu televizyonda bir tane film var, yetmiyor sinemaya gidelim diye tutturuyorsun. Yetmiyor kapıyı açık bırakıyorsun. Yetmiyor bir de soyuluyorsun üstüne.
Ay niye bağırıyorsun?
Sen niye bağırıyorsun?
Hırsızı ben davet etmedim ya.
İyi tamam.
Çabuk, çabuk polisi ara.
Telefonu da çalmadıysa tabii. Ha.
Ay dur arama.
Ne oldu?
Aa, hırsız bize not yazmış.
Yok ya, ne yazmış? Tatile giderken bize bildirin, geri kalanını da o zaman mı soyarız diyor.
Sevgili Kazım ve Saniye Bağrı Açık çifti.
Harika, harika, harika. Bizi tanıyor demek ki.
Ee, bir mecburiyet sonucu evinizi soymak zorunda kaldık. Esasen istemezdik.
Allah Allah, istemiyorsan ne soyuyorsun be adam?
Ödenmesi gereken bir milyar kadar kredi kartı borcumuz var. Sizden istesek vermezdiniz. Aksi takdirde eve haciz gelecekti, rezil olacaktık.
Ay şuna bak, rezil olmaktan korkuyor, hırsızlıktan utanmıyor.
Hadi utancını da geç. Yani işin içinden çıkamıyoruz. Bu yüzden bir televizyon müzik setine
Üç ayda bir milyarlık borç on milyara çıkıyor. İşin içinden çıkamıyoruz. Bu yüzden bir televizyon, bir müzik seti ve iki bilezik size koymaz diye düşündük. En kısa zamanda para denkleştirip çaldıklarımızı geri vermeye çalışacağız. Bizi affedin. Zor durumdayız. İsterseniz polise haber verin ama vermezseniz sizin için iyi olur. Hırsızın anne babası olarak tanınmak istemeyeceğinizi umuyoruz. İmza kızınız Canan ve damadınız Hayri.
Baştan belliydi bunun böyle olacağı. Bir kızı başıboş bıraktın mı ya davulcuya varır ya hırsıza. Bak bir de not bırakmışlar utanmadan.
Bir yaşıma daha girdim vallahi. Ayol insan annesinin babasının evini soyar mı? İsteseniz vermez miyiz?
Vermeyiz, veremeyiz. Ben daha kooperatifin taksidini denkleştiremedim. beş yüz milyon bu ay.
E ben onu unuttum.
Ama benim aklımda şu senin bilezikleri satar da oradan öderiz diye planlamıştım. Öldüreceğim lan, boğacağım ben bunları.
Dur dur celallenme. Bak not yazmışlar. Sakın bizi aramayın. Evde değiliz. Bir arkadaşta kalacağız. Yarın erkenden malları satacağız.
Alçak bunlar ya.
Kapıyı kolay açtık fakat kapatamadık. Fazla bir şey gittiyse biz değiliz demiş senin hırsız kızın.
O senin de hırsız kızın. Ya ne yapacağız şimdi, ne yapacağız biz?
Birinden borç istesek.
Kimden isteyeceğiz kimse de... Aa, ablandan istesek?
Aman ablamı bilmiyor musun? Vermez, cimridir, buradan sıkar, yalar.
Ah, bir de ablan olacak. Her şeye yok demesini biliyorlar. Ama para bol. Hafta sonu oldu mu doğru Silivri'ye.
Her hafta sonu Silivri'ye mi gidilirmiş? Silivri'de değil mi onlar? Yürü gidiyoruz.
Nereye ya Silivri'ye? Bu saatte ne işimiz var?
Gel benimle. Planım var. Yürü, yürü.
Ne olur şu yazlığı satalım. Gel git, çok yoruldum, bıktım canımdan.
Olmaz, olmaz. Yazlık satılmaz. Her zaman lazım. Aa, kapıda bir not var yahu. Sevgili kuşkonmaz çifti. Evinizi soyduk. Ama mecburduk. Çünkü ödememiz gereken beş yüz milyon borcumuz var. İstesek vermezdiniz biliyoruz. İmza kız kardeşin Saniye.
Benim kız kardeşim asla böyle bir şey yapmaz.
Yapar. Senin bütün ailen yapar.
Ne?
Senin ailenin sütü bozuk. Hemen polise haber vereceğim.
Dur verme.
Neden?
Abinler tatildeydi değil mi? Yürü onlara gidiyoruz.
Sağlık sistemindeki sorunlara aklen çözüm bulamayanlar naklen çözüm bulmaya çalışıyorlar.
Ameliyata başlasak artık. Hastamız hazır.
Tabii efendim ama çekim ekibini bekliyoruz.
Çekim ekibi mi?
Evet, bakanlık yeni bir karar almış. Doğudaki doktorların yararlanabilmesi için ameliyatlar artık naklen yayınlanacak.
Ameliyata hazırız efendim.
Şimdi kamerayı bu tarafa al. Buraya bir şaryo döşüyorsunuz. Hastaya bir binlik lamba istiyorum. Bak bana iyi bak. Arka taraftan da şöyle bolca bir sis verirsiniz, tamam mı?
Affedersiniz, ne yapıyorsunuz kardeşim?
Ee, siz doktor olacaksınız herhalde. Biz Kanal doksan sekizden geliyoruz. Ee, bu ameliyat ihalesi bizde kaldı. Siz sakin olun, ee, doğal davranın, biz gerisini hallederiz. Hadi oğlum al, öksürme canım. Al, al kamerayı oraya, geliyorum.
Kızım her şey hazır ama iki ünitede kan ayarlayın, her an gerekebilir.
Kestik, kestik. Ee, doktor bey siz şunu başınıza geçirirseniz.
Bu ne?
Ee, bu efendim yayının sponsoru tombul sucukları. Şunu da lütfen başınıza takın. Böyle bir laf arasında da hani neşter, pamuk, kızım tampon, tombul sucukları falan derseniz. Tamam, evet.
E, sayın yönetmenim ben ne zaman çıkacağım?
Seni ikinci yarıda oynatacağım. Yedeksin sen.
Efendim doktorun saçlarına biraz biryantin sürelim mi?
Ya sür neresine ne sürüyorsan sür.
E, doktor bey saçlarınıza biraz biryantin süreceğiz.
Yahu kardeşim manyak mısınız? Hayati bir ameliyat yapılıyor burada. Durum her an kötüleşiyor. Hemşire hanım.
Gel kızım gel. Çimen. Hadi geç. Güzel. Güzel canım. Aynen orada öyle kal. Buna da bir binlik yaparsınız, tamam mı?
Bu kim yahu?
Suzan.
Serpil hemşire nerede?
Ya ne yapacağız Serpil hemşireyi, ne bacak var ne göğüs var. Seyirci güzel kadın görmek ister.
Peki deneyiminiz var mı?
Tanımadınız galiba. Suzan Hanım Miss Kulüp'te altıncı olmuştu. Siz de jüriydiniz o gece.
Hakkımı yediler. Aslında birinci olacaktım.
Tamam, o halde başlayabiliriz. Sen buraya gel kızım. Ameliyat başlıyor. Aranızda tombul sucuklarını konuşmayı unutmayın.
Bu ne ya?
Ruj, ruj.
Kim koydu bunu buraya yahu?
E, hoppa ruj. Ameliyatın sponsorlarından. Hazırsanız başlıyoruz.
Hazırım. Evet arkadaşlar, kalp kapakçığı ameliyatına başlıyoruz.
Tamam, göğsü yaralım.
Neşter.
Ya dur bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika.
Ah ne oldu yahu?
Ya böyle ruhsuz davranırsanız sizi kim seyredecek doktor civanım? Bak yerine sokarım ha. Yedek doktor var.
Yahu manyak mısınız kardeşim?
Hayır, ne yapmamız gerekiyor? Yapacağımızı yaptık.
Ha şuna bir şey söylesene tombul sucuk.
<laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tombul sucukları geçsin biraz arada, evet. Doktorcuğum lütfen heyecanı biraz artırın ya. Mıy mıy mıy. Yani yaşama şansı yüzde bir falan değil. Biraz heyecan olsun, sever seyirci bunu.
Efendim hastanın nabzı düşüyor.
Beş miligram adrenalin verin.
Ya boş ver, adrenalini kestik. Beş dakika ara veriyoruz, reklam arası.
Tamam kestik abi.
Yahu kardeşim hasta kan kaybediyor.
Ya tamam, tütün basın, bir şey yapın ya. Bizim öğretim lan, ne acemiler bunlar ya. Tamam, reklam bitiyor. Son iki, bir, motor.
Neşter.
Nabız düşüyor doktor, solunum da yavaşlıyor.
Kestik.
Nasıl kesersiniz ya? Hastayı kaybediyoruz.
Reytingler de gidiyor. Lan şarkıcıyı getirin, burası biraz kıpırdasın hadi. Cenaze evine döndü lan burası. Gel kızım gel, gel. Şöyle oynat bir şeyler hadi, hareketlendir ortalığı hadi.
Tamam efendim. Doktor civanım, doktor doktor imanım, ah neler istiyor canım, ne istersen alayım, yar senin olayım. Doktor civanım, doktor doktor imanım, ah neler istiyor canım, ne istersen alayım, yar senin olayım, yar senin olayım. Allah Allah Allah, oyna oyna oyna, oyna, Allah, Güzel gidiyor mu ameliyat doktor? Hop! Kıvır kızım kıvır, kıvır, kıvır. İyi oluyor mu efendim?
Evet, sesli karı. Tamam kızım tamam, hadi çık. Gözyaşı istiyorum, gözyaşı. Hastanın yakınları girsin.
Doktor civanım, doktor doktor imanım. Ah neler istiyor canım.
Kızım sen sus. Sus kız. Çık dışarı.
Ah Cemal'im, Cemal'im.
Abi, abi gitme. Abi, abi gitme.
Efendim biraz daha ağlasalar mı?
Ağlasalar, ağlasalar.
Ağlayın.
Ah Cemal'im! Ah! Ah Cemal'im! Ah Cemal'im!
Evet doktorcum, devam edebiliriz.
Niye yahu? Sayenizde hastamızı kaybettik.
Bu işi de yüzünüze gözünüze bulaştırdınız.
Allah, çok güzel bir final. Yaşa! Şimdi hastanın yakınları doktoru linç ediyorlar. Reytingler tavanda, linç var.
Doktor civanım, doktor doktor civanım, ah neler istiyor canım. Ne istersen alayım, ben senin olayım. Doktor civanım, doktor doktor
Bir yöreye ait olan domatesler üstünde güreş geleneği yurdun her tarafına yayılıyor sayın seyirciler. Anlaşılan bu olay moda olma konusunda başa güreşecek.
Hayır abla, seç abla, hayır abla, seç abla, hayır.
Lütfü, kameramanı kap gel çabuk.
Tamam. Neden?
Şu Antalya'da domatesler üzerinde güreşenler vardı ya.
Evet efendim, o çok eski haber. Beş gün oldu. Biz çok eleştirdik onu.
Aynısı burada oluyormuş şimdi.
Yapmayın ya.
Ya millet altına oturacak minder bulamazken bazıları domatesleri, bir zerzevatları güreş minderi diye kullanıyor ya.
Hemen gidiyorum müdür.
Hadi koş bakalım.
Bırak domatesleri. Bırak. Bunlar benim domates. Pardon efendim. Ne yapıyorsunuz siz böyle?
Pes pes!
Lan pes nedir?
Sana demedim, adama dedim. Bu durumda adama soru sorulur mu ya?
Pardon, pardon efendim, pardon. Gördüklerimiz inanılmaz sayın seyirciler. Anlaşılan buradaki adet Antalya'yı da sollamış durumda. Şu görüntülere bakın.
Affedersiniz ama saç çekmek kurallar dahilinde mi?
Kural mı? Ne kuralı be? Burada kural yok.
Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz. Sebzelerin üzerinde güreştikleri yetmiyormuş gibi kural da tanımıyorlar.
Ya az öte dur lan!
Ne diyor kız sen bana bırak.
Yani pardon ama millet açlıktan kırılırken siz bu nimetlerin üstünde güreşmeye utanmıyor musunuz?
Yo, zaten ondan güreşiyoruz.
Anlamadım.
Adet böyle yavrum, adet.
Böyle adet mi olur?
Bizde adet oldu bu. Çünkü bu ülkede sefalet çekmek bizim geleneğimiz.
Yani böyle bir güreş turnuvası haklı mı kılıyor söylediklerinizi?
Ana, salak mısın lan sen? Ne güreş turnuvası?
Bu güreş turnuvası değil mi?
Yok, burası bizim semt pazarımız. Biz her hafta buradayız.
Ha.
Nasıl yani? Burası pazar yeri mi?
Kimin gücü yeterse bu artıkları o toplayacak.
Sayın seyirciler, gördüğünüz gibi burada domatesle güreşenlerin değil, ülkede başa güreşenlerin utanması gereken bir durum var. Kanal doksan sekiz, Lütfü Pekdemir, İstanbul.
Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Bir anda bütün dünya karardı. Bu sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, patlıcan.
Haberleri izlediniz. İyi akşamlar.
Bizden ayrılmayın.